Tarım Bakanlığı tarafından Alibeyköy'de hayvancılık yapan vatandaşlara üç yüz büyükbaş hayvan dağıtıldı. Hayvanlar yapılan muayeneler sonrası hak sahiplerine teslim edilirken Muhtar Zeki Bal, uygulamanın hayvancılığın gelişmesi adına sevindirici olduğunu söyledi.
Tarım Bakanlığı tarafından bugün Alibeyköy'ünde hayvancılıkla uğraşan çiftçilere üç yüz adet büyükbaş hayvan dağıtıldı. Köy muhtarı Zeki Bal ise yaptığı açıklamada hayvancılığın gelişimi açısından bu çalışmanın önemine dikkat çekti.
iki bin beş yılında bir kooperatif kurduk. Bu kooperatif aracılığıyla Tarım Bakanlığı'na elli çarpı altı damızlık süt sığırcılığı hayvanı, hayvancılığı için müracaat ettik. Tabii iki bin altıda bunu gerçekleştiremedik. iki bin yedi yılının Şubat ayında Tarım Bakanlığı'yla Sayın Milletvekili Sedat Kızılçık'ın aracılığıyla bu projeyi onaylatmasının için gereken desteği gördük ve Sayın Sedat Bey bu konuda bize desteğini verdi ve projemizi onaylattı. Kendisine gerçekten teşekkür ederiz. Tabii bu Şubat ayından bugüne kadar ahırların yapımı için sekizer milyar devlet para verdi. Bu ahırlar yapıldı. Vatandaşa elli kişiye. Bunun yanında süt merkezi oldu. Süt merkezi inşaatı seksen sekiz milyar lira ihaleyle bitti. Bunun içinde içine donatılacak tankları alınacak. Artı yem kırma makinesi ve silaj makinesi alacağız. Bunun paraları da geldi. Şu anda gördüğünüz gibi üç yüz adet hayvan bugün sevkiyata başladı. Bugün yaklaşık iki yüz yirmi tanesi bugün köyümüze inecek. Türkiye'nin on bir ilinden bu hayvanlar. Manisa, İzmir, Aydın, Çanakkale, Trakya, Balıkesir, Bursa bölgesinden. Gerçekten hayvanları yirmi gün zarfında iki veteriner kontrolü, bir sağlık, hayvan sağlığında uzman, iki de köyden heyet olarak oluşturup tek tek seçtik. Yaklaşık üç yüz elli köy ziyaret ettik bu üç yüz hayvan alırken. üç yüz elli köyde de yaklaşık üç bin civarında hayvan üzerinden seçtik bu hayvanları. üç bin hayvanın üzerine üç yüz tane hayvan seçtik. Tabii hayvanlar sağlıklı. Şu anda gördüğünüz gibi gebelik tespitleri yapılıyor. Hayvanların normal bakanlık üzerinde ne aşı olması gerekiyor, o aşılar haplara yutuluyor ve vatandaşa teslimatını yapıyoruz. Gerçekten bu konuda desteğini esirgemeyen şu anki iktidarın milletvekillerinin başta Sedat Bey'e teşekkür ederim.